Gösteriyor. Dili aynı zamanda o insanların kalbini çıkarmış oldukları obsidyen taşından oluşuyor. Küpeleri, kulakları ondan sonra dengeyi simgeliyor. İki tarafta kartal pençeleri var, dikkat edersiniz. Pençelerin içlerinde bir şey tutuyor. İnsan kalbi. İnsan kalbi. Yani güneşin insan kurban ediyorlar günübirlik çünkü ona ihtiyacı olduğunu, yani bir gün belki çıkmayacağına inanıyorlar. Onun dışında dört farklı kare görüyorsunuz. Bundan önceki dört farklı dünyayı anlatıyor ve nelerden dolayı yok bu son bulduğunu. Ondan sonra rüzgar dönemi, dünya çok kuvvetli rüzgarlardan dolayı ondan sonra son bulmuş ve o dönemde sağ kalan insanlar ağaçlara tutunarak sonradan maymunlara dönüşmüşler. Ondan sonra yağmur dönemi, fakat ateş yağmuru çok güçlü, ondan sonra ateş yağmurları yağmış ve insanlar o şekilde yok olmuş. Sonra su dönemi çok fazla yağmurlardan dolayı çok fazla seller oluşmuş ve bütün dünya ondan sonra sular altında kalarak kalan insanlar balıklara dönüşmüştür. En son jaguar dönemi, bütün insanları ondan sonra güçlü jaguarlar ya da işte belki diyebilirsiniz ki dinozorlar ondan sonra yiyerek yok etmişler. Ve dediğim gibi şu anki dünyada bir gün depremlerden dolayı yok olacak. Bu onların inancına göre ama çeşitli dinlerde ya da bilimde de mesela dünya nasıl yaratılmış? Ondan sonra ilk bir Big Bang teorisi oluşmuş işte, ondan sonra bir patlama oluşmuş. Çok uzun milyonlarca yıl bir toz bulutu oluşmuş. İşte rüzgar dönemi. Sonra ne oluşmuş? Ondan sonra volkanik patlamalar oluşmuş. İşte ondan sonra ateş yağmur dönemi. Sonra dünya tamamen sular altında kalmış. İşte ilk organizmalar ortaya çıkmış. İşte yağmur dönemi. Sonra ne olmuş? İşte kıtalar oluşmuş, dinozorlar ortaya çıkmış. İşte jaguar dönemi işte. Ya da işte ne bileyim işte çeşitli İslam dininden ele alırsak ondan sonra Nuh'un gemisi işte dünya sular altında kalıyor. Ya da ne bileyim çeşitli, yani her dine her şeye göre bir yorum getirilebilir buna. Ki ben kendi yorumumdur bu. Belki işte Quetzalcoatl insanların yanına gelmiş, iyi doğruyu güzelliği anlatmış deniyor. Belki işte deniyor ya mesela İslam'da da işte peygamber göndermediğimiz bir ırk bir şey yoktur diye. Belki bir peygamberdi sonradan bozuldu. Yani her şey olabilir. Onun dışında etrafında bir daire göreceksiniz. İçerisinde 20 farklı ondan sonra sembol var. Bir ayın 20 gününü simgeliyor.
Güneş ayının.
Toplamda <laughs> güneş ayının toplamda 18 ay var. 18 çarpı 20 360'ı buluyorsunuz. Onun dışında 5 farklı uğursuz gün var ki bugünlerde hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece dine ayırıyorlar. 365 günü bulmuşlar.
Güneş taşının çapı 360 santimetre ve 24 ton ağırlığında. Bak dikkat edin, 360 santimetre. Yanlarında dikkat ederseniz çok az bir şeyler var. 2,5 santimetrelik bir iş daha var. 365 santimetre yılın her gününü simgeliyor.
Orijinal güneş taşı.
Fakat onlar hiçbir şekilde santimetreyi kullanmıyorlar. Ne büyük bir tesadüf. Ve dedim ki 24 ton ağırlığında bir günün saatleri. Yani tonu da hiçbir şekilde ölçü birimi olarak kullanmıyorlar.